Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle kardeş ülke Afganistan'la başlayalım. Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani, herkes tehlikenin farkında olsa da bu tozlu ortamın ülkemin geleceği için bir fırsat olduğunu ifade ediyorum. Bu da Afganistan'ın geleceğinin Afganların elinde olduğu anlamına geliyor açıklamasını yaptı. Afganistan'da Afganistan Ulusal Güvenlik Müsteşarı Hamdullah Muhib'in bugün bir heyetle beraber Londra'ya gittiği açıklandı. Muhib'in İngilizler ile T arasında barış konusunda fikir alışverişinde bulunulacağı ifade ediliyor. Geçen günlerde İngilizlerin Afganistan sahasına giriş yaptığını yazmıştık cümlesi kullanılmış. T mensupları Diriliş Ertuğrul dizisi hayranıdır. Kendilerini Ertuğrul, hükümeti ise Bizans tekfurları olarak görürler. Öyle ki hükümet bir ara diziyi yasaklamayı düşündü cümlesi kullanılmış. Gelelim resmi açıklamaya. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki gündür peş peşe T'ye sert açıklamalarının ardından T'den ülkemize cevap geldi. Tartışmaya girmeyen T, Türkiye ile ilişkilerini geliştirmek istediğini açıkladı. Açıklamaları okuyorum. Bizzat T R T Arabi'ye bu röportajın verildiğinde ifade edelim. Türkiye ile kardeş ülke olarak iyi ilişkiler istediklerini ve son yirmi yılda Türk yaklaşımının farklı bir seyir izlediğini ifade etti. Hareketin sözcüsü Zebullah Mücahit, Türk kanalı T R T Arabi'ye verdiği röportajda hareketin Türkiye ile ortak çıkarlara dayalı iyi ilişkiler kurmak istediğini söyledi. Mücahit, Türkiye ile iyi ilişkiler istiyoruz. Savaş ve silahlı değil, mühendis, doktor, bilim adamı ve tüccar getirmelerini istiyoruz. Türkiye'nin kardeşimiz olduğunu ve birçok eski ortak ilişkimiz olduğunu vurguluyorum. Ancak Türkiye'nin son yirmi yıldaki pozisyonu tahminime göre uygun değildi. Çünkü Türkiye NATO'nun bir parçasıydı. Mücahit sözlerine şöyle devam etti. Kabil Uluslararası Havalimanı'nın ve diplomatik merkezlerin bakımının sorumluluğu Afganlıların sorumluluğundadır ve yabancı güçlerin ülkeden çekilmesinin ardından Türkiye'nin havalimanı işletme planlarının T tarafından reddedildiğini bir kez daha ifade ediyorum cümlesi kullanılmış. Dediğimiz gibi bu şekilde kendisinden açıklamalar gelmiş. Bu sefer birazcık daha yumuşak açıklamaların yapıldığını görmekteyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından sonra T'den de geri adım gelmiş şeklinde değerlendirebiliriz. Gelelim bir diğer sorunlu bölge, daha doğrusu Ermenistan'ın sorun haline getirdiği bölge Dağlık Karabağ'daki sözde Rus Barış Koruma Birliklerinin burada temizliğe başladığı ifade edilmiş. Tabii ki de Ermenilerin bulunduğu yerde temizlik yaptıklarını ifade edelim. Global Security nokta com'da ilginç bir iddia var. Türkmenistan'ın on sekiz askerinin öldüğü ifade ediliyor. Burada geçen günlerde Türkmenistan-Afganistan sınırına çok sayıda asker yollamıştı. Burada bir araç kazası olduğu yazılmış. Sıkı bir şekilde kontrol edilen ve tecrit edilmiş Orta Asya ülkesi hükümetinin medyaya konuşmaktaki isteksizliği bilindiği için Türkmenistan hakkında haber almanın zor olduğu yazılıyor. Aşkabat yakınlarındaki askeri araçların karıştığı büyük bir trafik kazasından bahsedilmiş.
Ne Savunma Bakanlığı ne de İçişleri Bakanlığı durum hakkında yorum yapmıyor. Geçmişte Türkmenistan askerleri benzer trafik kazaları geçirmişti. Geçen Eylül ayında Meri bölgesinde meydana gelen trafik kazasında en az beş asker, daha önce de en az on bir asker şeklinde cümleler kullanılmış. Son yıllarda Türkmen-Afgan sınırına çok sayıda asker yollanmasıyla beraber Türkmen ordusunun bazı kayıplar verdiği ifade ediliyor. Haziran iki bin on sekizde Serhatabat yakınlarında yine bir olayın olduğu da yazılmış. Bugün önemli bir duyuru yapıldı. Hem S T M firması yani Kargu'nun geliştiricisi hem de Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan açıklamalar geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından etkin şekilde kullanılan taşınabilir döner kanatlı insansız hava aracı sistemi Kargu'nun ihracat başarısı şeklinde duyuruldu. Milli mühendislik ilkelerimizde geliştirdiğimiz Kargu'nun farklı coğrafyalara ihracat edildiği açıklandı. Dediğimiz gibi Savunma Sanayi Başkanı da bunu duyurmuş oluyor. Zaten Libya'da ve Azerbaycan'da kullanılmıştı. Troy Teknoloji Savunma Firması kırk milimetrelik roket geliştirdiğini ve roketin isminin Saika olduğunu ifade etti. Burada drone'dan atılıyor ve hedefi tam olarak vuruyor. Mini roket olduğu yazılmış ve yakında Songar'dan test edileceğine dair firma tarafından açıklama yapılıyor. Diğer haberimiz Hamza Özel Kuvvetler Tümeni tarafından yapılan paylaşımı aktaralım. Tümen Komutanımız Seyf Ebu Bekir Polat'ın Özel Kuvvetler Komutanlıkları bölgesindeki birlik komutanları ve saha komutanlarıyla telekonferans yöntemiyle görüşerek güvenlik toplantısı gerçekleştirdiği ifade edilmiş. Son zamanda Suriye'de güvenlik konferansları sıklaşmış durumda. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell Fontelles, Maraş'ın açılması ile ilgili açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Ersin Tatar tarafından açıklanan tek taraflı karar, Kıbrıs'ta gerilim arttırma ve Kıbrıs meselesine dair kapsamlı bir çözüm için görüşmelere dönmeyi engelleme riski taşıyor cümlesini kullanmış. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tasarılarına saygı duyulmalı şeklinde o da açıklama yapmış, fakat Yunanistan'ın B M'yi ihlal ettiğinden bahseden yok. Diğer haberimiz Yunanistan Dışişleri Bakanı İsrail Dışişleri Bakanı ile görüşüyor. Kendisi yaptığı açıklamada ilişkilerin mükemmel seviyesini yeniden teyit etmek için büyük bir fırsat olduğu cümlesi kullanılmış. Doğu Akdeniz'deki son gelişmelerin yanı sıra Orta Doğu'nun konuşulduğu yazılıyor. Dün haberini yapmıştık, an itibariyle dünya basını da konuşuyor. Rus tankları tatbikat öncesinde Tacikistan-Afganistan sınırı yakınına konuşlanıyor. Moskova, Kuzey Afganistan'daki toprak kazanımları konusunda Orta Asya'da artan güvenlik endişeleri sebebiyle komşu Özbekistan'la beraber daha fazla manevra yapacağını duyurdu. Diğer haberimiz, Türkiye'den farklı olarak Kurban Bayramı'nın ilk gününün bugün idrak edildiği Pakistan'da Müslümanların bayram namazı dolayısıyla camileri doldurduğu açıklandı. Pakistan Cumhurbaşkanı Arif Alvi de bayram namazını Faysal Camisi'nde kılarken cami çevresinde ve içinde alınan güvenlik önlemleri dikkat çekti. Bayram namazı vesilesiyle bir araya gelen Müslümanlar namazdan sonra bayramlaştı.
Kolombiya'da, Kolombiya'nın başkenti Bogota'da yirmi Temmuz Bağımsızlık Günü kutlamaları çerçevesinde Jose Maria Córdoba Harp Okulu'nda askeri geçiş töreni düzenleniyor. Evet dostlar, sizlere bu videoyla veda ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
De los doscientos once años.
Que han dado todo por defender el compromiso de honor con el pueblo. Femenino de la Escuela de Cadetes de Policía General Francisco de Paula Santander, Colombia. Es de allí donde encontramos la explicación de su lema, La Fuerza al servicio de
¡Al hombro! ¡Arra!
Al Día de la Independencia Nacional. Libertad que une.
Que una vez.